Oğlum öldü lan. Arkadaşlar kurtaramadık. Kurtaramadık abi. Kurtaramadık abi ya.
Kanka.
Yaşıyor mu acaba?
Abi suya sokalım şunu. Abi suya sokalım şunu abi.
Yaşıyor musun? Şş. Kanka sesi de yok.
Kıpırdamıyor kanka.
Ne yapacağız?
Na, kanka suya sokacağız bunu. Ne yapacağız başka? Abi suya temas etmesi lazım bunu. Baksana kıpırdamıyor bile ya. At bakayım bir, belki kıpırdar.
Yok abi.
Na.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Öldü. Harbiden öldü.
Suya sokalım abi.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Tamam. Kanka. Kanka.
Abi.
Atıyorum denize.
Götür. Tamam kanka, oraya bırak direkt.
Bırakıyorum.
Bırak bırak.
Kanka.
Heh. Abi canlanmıyor.
Kıpırdamıyor. Kıpırdamıyor moruk.
Ne yapacağız kanka?
Oğlum kıpırdamıyor lan, öldü lan. Öldü lan deniz kızı. Baksana. Aga. Öldü oğlum, öldü öldü. Sana bir şey diyeyim mi? Oğlum öldü lan. Arkadaşlar kurtaramadık. Kurtaramadık abi. Kurtaramadık abi ya.
Kurtaramadık kanka.
Arkadaşlar çok uğraştık, çok denedik. Gördünüz siz de videolarda izlediniz bu videoda. Ya tamam başta biz çıkardık. Çocukları falan öldü. Bir şeyler oldu ama. Ya bilmiyorum, çok alışmıştım ben deniz kızına ya.
Ulan yaptığımız hatayı ödeyecektik. Bedelini.
Ama
Olmadı, başaramadık.
ama ben sana bir şey diyeyim mi? O Spider-Man işte şimdi bitti moruk. O Spider-Man o Spider-Man işte şimdi bitti. Spider-Man'i var ya.
Bizim bunların peşine nasıl düşmemiz lazım biliyor musun abi? Komando Yasinleri falan hepimiz arayacağız böyle hepsini.
Aynen.
Tamam mı? Bunu yakalamamız lazım. Bu ihanetin bedelini ödetmemiz lazım.
Aynen.
Güzelim deniz kızını öldürdü ya.
Vallahi ya. Ya şuna bakın arkadaşlar ya. Baksana kaldı böyle, kolları açık kaldı ya. Öldü abi.
Ne yapacağız kanka?
Kanka bunu bence denizde bırakmayalım. Yer köpek balığı falan yer.
Gömelim kanka o zaman.
Baksana.
Ya ölmüş de.
Gömelim. Öyle bırakalım. Şuraya gömelim. Gidip gelip dua ederiz. Ne yapalım? Aga çok iyiydi ya. Deniz kızı çok iyiydi arkadaşlar ya. Ya onunla oturup muhabbet edecektik. Bir şeyler yapacaktık ya, ne bileyim. Bir dünya video çekerdik. Bir şey yapardık ya. Üf, ya abi şu sahnelere baksanıza. Ya baştan sona neler yaşadık arkadaşlar. Şu sahneleri bir izleyin ya. Burada biri var, bir dakika. Deniz kızı işte. Deniz kızı abi. Bayağı bir yaklaştım abi, gözlük gözlük, saçları mükemmel arkadaşlar. Saçları mükemmel, pembe saçları var ya. Abi şunun güzelliğine bakın ya. Bacakları yok, bacakları balık ya. Lan yuk- yukarı döndü, yukarı döndü. Abi drone'u, ben drone'u kaldırıyorum. Drone'u geri getiriyorum. Deniz kızının yanına yanaşmaya çalışacağım. Bak orada görüyor musunuz? Abi hala aynı kayada oturuyor ya. Acaba başına bir şey mi geldi, o yüzden mi hareket edemiyor? Abi bayağı bildiğin deniz kızı lan bu. Baksanıza. Oha. Aa, bu deniz kızını bizim bir şekilde yakalamamız lazım. Kimse var mı? O ne lan? Oğlum Spiderman geldi lan, ne alaka? Ama Spiderman yaklaşıyor, ne yapacak lan? Saldıracak mı yoksa? Oğlum bu niye geldi, niye lan? Az daha görecekti beni. Dokunuyorum. Lan lan elimi tuttu. Elimi tuttu. Dokunamadım çünkü bir anda elimi tuttu. Korkudan kaçmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi Hüseyin'le birlikte geldim. Hüseyin'le birlikte deniz kızının yanına gideceğiz. Deniz kızı burada. Baksana, dalgaları yuvarlak yuvarlak izler çıkartıyor. Bak yüzüyor, bir yandan yuvarlak yuvarlak dalgalar çıkıyor. Atıyorum. Hazır mısın?
At kanka. Salla.
Hazır mısın moruk?
Hazırım kanka.
Hadi bakalım. Yok abi, hiç yakalanmıyor. Hiç yakalanmıyor kanka.
Yok kanka. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Yakalan kanka hadi be gel ya.
Tam önünde, hadi be. Yakalan be, hadi be.
Yakalan be. Yok kanka.
Yok abi. Hiç ses çıkarmadan yakına doğru atacaksın.
Evet.
Bak.
Abi geliyor. Mert geliyor. Abi helal, yakaladı.
Yakaladım.
Abi yakaladık ya.
Yakaladık oğlum, baksana. Aa yakaladım. Aldım götürüyorum. Denizde yürümek çok zor kanka, balıkla.
Abi dikkat ol.
Oğlum balık kokuyor lan bu.
E, ne kokacak başka?
Vallahi balık kokuyor.
Mert.
Kanka indiriyorum ben bunu, daha fazla böyle götüremem.
İndir abi.
Balık kokuyor. Harbi balık kokuyor. Saçlarına bak, pembe pembe. Abi.
Saçını boyuyor baksana.
Hüseyin'le birlikte deniz kızını yakalamıştık arkadaşlar ama biz o deniz kızına ne yapacağımızı şey yapamadık, karar veremedik. Baksana sahilde bıraktık, yatıyor. Bir de yazık ağdan da kurtulamamış arkadaşlar, öyle kalmış. Abi şuraya bak. Abi deniz kızı yatıyor. Yengeç bacağı.
Yengeç mi ya?
Oğlum bu ne? Her yer yengeç bacağı lan. Şuraya bak birader. Yengeç bacağı lan. Abi çıkartıyorum.
Çıkart abi, yapacak bir şey yok. Mert kıpırdıyor ya.
Abi bayağı deniz kızı lan bu. Oğlum bayağı her şeyi. Konuşabiliyor musun?
Hamileyim ben.
Hamile misin?
Ölecek çocuklarım.
Oğlum harbiden hamile, karnına bak.
Şişmiyor mu?
İyi değilim.
Biz seni balık zannettik, aldık. Dök dök. Dök şey. Hah.
Abi böyle faydası olmaz ki bunun ya.
Ne bileyim oğlum ne yapacağım?
Bizim bunu denize atmamız lazım.
Ölecek.
Ne yap? Doğ doğurman mı gerekiyor ha?
Evet, doğurmam gerekiyor şu an.
Burada doğuramaz mısın? Bir şey diyeceğim, doğuruyor. Doğuruyor lan. Oğlum doğuruyor, doğuruyor.
Ben ne yapacağım?
Dışarıda doğuruyor. Oğlum ne yapacağız? Lan!
Lan.
Balıklar burada. Oğlum bütün balık.
Abi ne yapacağız?
Ah.
Çocuklarım ölmüş.
Ben mi öldürdüm Allah Allah?
Evet, Allah belanızı versin. Niye çıkarıyorsunuz beni denizden?
Yüzün.
Ya abi yüzün deyince yüzüyorlar mı? Sanki anlıyorlar seni Mert.
Kanka.
Mert ölmüşler. Ne yapacağız?
Na?
Çocuklarım. Çıkarmasaydınız beni ölmeyeceklerdi.
Özür dileriz ya. Ben ağlıyor oğlum.
Kader abi ya.
Atıyorum denize.
At at.
Arkadaşlar götürüyorum.
Abi seninle aynı arabaya binmeyeceğim ya.
Dağda. Dikkat et. Bir şey olursa biz buralardayız. Gel yine, tamam mı? Hadi bay bay.
Mert o seni daha sorar mı ya? Gözünü seveyim. Çocuklarını öldürdük.
Kanka. Spiderman. Oğlum Spiderman'in ne işi var lan burada? Bak geçen gün de gelmişti arkadaşlar buraya. Baksana abi, kayanın arkasına geçmiş şöyle gizlenmiş, deniz kızını kesiyor. Baya yaklaşıyor arkadaşlar şu anda. Baya baya yaklaşıyor. Oğlum bu baya deniz kızı, deniz kızını yakalayacak herhalde, bir şey yapacak, bilmiyorum. Aha deniz kızı, ne oluyor lan deniz kızı? Aha kucağına aldı deniz kızını. Taşımaya devam ediyor. Aha arkasına baktı, arkasına baktı. Abi bizi görmesin. Bizi görmesin. Bizi görmesin. Aman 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 aman. Spiderman deniz kızını kaçırdı. Oğlum bomba lan. Bomba var elinde. Deniz kızını havaya uçuracak. Deniz kızın elinde bomba var. Ben gideceğim. Deniz kızını bir şekilde kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Deniz kızının üstündeki bombayı imha edip deniz kızını kurtaracağız. Hüseyin şu anda aşağıda beni bekliyor arkadaşlar.
Bu evdeydi arkadaşlar.
Kanka gel buraya, burada burada. Bomba var elinde Mert.
Halledeceğiz. Daha önce bomba imha ettim. Halledeceğiz.
Abi.
Abi. Arkadaşlar şu an hemen yorumlara yazın. Sarı siyah kabloyu mu çekeyim, kırmızı kabloyu mu? İkisinden biri arkadaşlar. Bak.
Burada bir oyun var bak, düşün yani. Mavi neden yok o zaman abi? Mavi yok burada.
Ma
Çekme kanka.
üç iki bir.
Çekme kanka. Beni dinle. Çekme.
Hiçbir şey olmadı.
Lan.
Hiçbir şey olmadı moruk. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Tamam tut. Kanka hadi. Gözünü seveyim. Kurtaralım deniz kızını. Denizde değil.
Kanka.
Yaşıyor mu acaba?
Abi suya sokalım şunu. Abi suya sokalım şunu abi.
Yaşıyor musun?
Ha.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Öldü. Harbiden öldü.
Suya sokalım abi.
Oğlum öldü lan. Arkadaşlar kurtaramadık. Kurtaramadık abi. Kurtaramadık abi ya. Ya görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz ne kadar yani o böyle bir serüven yaşadık ama yok abi. Yok, kurtaramadık. Sizce gömelim mi? Sence gömelim mi aga?
Kanka yani bana kalsa
Denizde bırakamayız abi.
bırakamayız abi ya.
Gömüyoruz.
Gömeceğiz.
Arkadaşlar gömüyoruz. Ben çıkartıyorum o zaman deniz kızını.
Kanka bu sefer sen çıkar.
Şuraya gömelim.
Abi bunu çıkarttıktan sonra da eve gidip bir duş alalım ya.
Kanka. Kanka alıyorum ben sana.
Al kanka al. Yazık oldu ya güzelim deniz kızına.
Kanka buraya gömelim mi?
Buraya gömelim kanka.
Kanka keşke burayı kazsaydık.
Kanka. Abi üstüne atarız direkt ya.
Neyse. Atalım abi.
Atalım üstüne ya. Yazık oldu güzelim kıza ya. Kanka ya şey Mert.
Ha. Söyle.
Abi yazık oldu ya, değil mi?
Çok kötü oldu ya.
Vallahi.
Vallahi çok alışmıştım deniz kızına kanka.
Ben de ya.
Bayağı alışmıştım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Gömüyoruz arkadaşlar.
Ben ilk videomda kötü bir insan sanmıştım ama meğersem değilmiş ya.
Aga. Ben sana bir şey diyeyim mi? Artık bundan sonrasını ben izletmek istemiyorum ya.
Bence de kanka, kapatalım.
Abi şuraya baksana.
İnsanlara göstermeyelim.
Gömüyoruz. Arkadaşlar deniz kızına son bir şey söylemek istiyorsanız söyleyin. Videoyu kapatıyorum.
Hoşça kal deniz kızı.
Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bir şey demek istiyorsanız deyin. Deniz kızı bitti. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar her like her yorum bir başsağlığı. O yüzden like, yorum, abanmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.